Hatırlarsanız Gurdjieff insanın en büyük yanılgısı kendisini tek bir parçadan ibaret görmesi, ona da ben veya kendim demesi demişti. Kendimizi tek bir parçadan görüp oradan baktığımızda anahtar deliği metaforunu kullanmıştık. Hayata sadece anahtar deliğinden bakıyoruz ve beş duyu organımızla gördüklerimizi gerçek olarak yorumlayıp kişiliklerimizin gerçeklerini kendimizin gerçeği olarak kabul ediyoruz. Kendi üzerimizde çalıştığımızda ise bakış açımız genişliyor demiştik. Bu bakış açısının genişlemesi, bakış açısı değişikliği ile ilgili, fakat bakış açısı değişikliği sadece parçanın değişmesiyle ilgili olacaksa, yani farklı bir benliğimizin anahtar deliğinden bakacaksak, bu anlamda bakış açısı değişikliği genişliğe yol açmıyor. Eğer biz kendimizi tek yönlü olarak kabul edersek, hangi bakış açısından bakarsak bakalım perspektifimiz sadece tek bir kişiliğin penceresinden bakmakla sınırlı kalacaktır. Bakış açımızı genişletebilmek için kendimizde kabul etmediğimiz ikinci taraf, buna gölge taraflarımız diyebiliriz ya da karşıda bizi rahatsız edenlerde gördüğümüz taraflar olabilir. Örneğin birini narsist buluyoruz fakat bizde narsistlik olmasa biz oradaki narsistliği göremeyiz. Bu ufak bir örneği. Bunun gibi birçok duygularımızdan farklı örnekler çıkarılabilir. Bu videoyu da sevdiğim bir hikayeyle bitirmek istiyorum. Bakış açısı değişikliğinin önemini anlattığını düşündüğüm. Karıncaya sormuşlar, hayvanları nasıl tanımlarsın? Karınca da demiş ki aslan, kaplan, yılan gibi uysal hayvanlar ve tavuk, ördek, kaz gibi vahşi hayvanlar.